Pisa Kulesi nerededir? A. Venedik, B. Paris, C. Roma, D. Pisa.
Ben bu soruyu seyircilere sormak istiyorum.
Tabii ki. Sevgili seyirciler, Pisa Kulesi nerededir? A. Venedik, B. Paris, C. Roma, D. Pisa. Süreniz on saniye. Sevgili seyircilerimiz yüzde elli yedi oranıyla C şıkkı, ona da en yakın yüzde yirmi bir ile D şıkkı demişler Batuhan. Sen ne dersin?
Boşuna kullandım. Ben de Roma olduğunu düşünüyordum zaten. C Roma son kararım. Al.
Bu soru şöyle bir soruydu aslında. İzmir Saat Kulesi